Bu jentere ana arı yumurtlamadı. Farklı ana arılar yumurtladı ama bir tane ana arı var. Ondan ana arı üretmek istiyorum. O yumurtlamadı. Hapis ettim. üç gün sonra gelip kontrol ettiğimde sadece tek bir tane yumurta gördüm. Biraz duruma baktım nedir ne değildir diye. Niye böyle oldu gibisinden. Baktım ki ana arı üzerinde tutunamıyor. Ya sürekli ayakları kayıyor. Yani tutunup da e, yumurta atamıyor. Sadece şu üst kısımda duruyor burada. Buralarda hiç gezinemiyor. Şimdi ona bir çözüm olması için bu mumu eritip, yani biraz ısındırıp sulandırıp böyle süreceğim buraya ki hani mumun üzerinde ana arı belki daha iyi durur gibisinden çözüm üretmeye çalışacağım. Şimdi gözenekleri biraz kapandı. Onları düzeltip tekrar ana arıyı hapsedeceğim. Sonraki kontrolde bakalım işe yaramış mı yaramamış mı. Şimdi bu çivi yardımıyla bu mumlardan gözeneklerin içine batanlar oldu. Sürdüğüm mumdan. Onu temizleyip ana arının yumurtlaması için uygun hale getireceğim. Ana arının normalde yumurtlama performansında hiçbir problem yok kovanında. Fakat jenterde tutunamıyor ne hikmetse. Yani jenter takımının herhangi bir problemi yok. Diğer ana arılarda gayet başarılı sonuçlar elde ettim. Jenterin içine mum sürmem işe yaramış. Ana arı artık tutunabilmiş ve yumurta da atmış. Yumurta görünüyor orada. Burada da var. Bunlar çatlayınca en fazla yarım günlük olduğunda transfer yapılabilir. Şurada dikkatimi başka bir şey çekti.
Burada bir tane çanağı ben almışım. Burada boşluk var. İşçi arılar oradan girip yumurtaları taşımışlar buraya. Ana arı yumurtlamış, onlar taşımış. Ana arı yumurtlamış, onlar taşımış. Keşke bu boşluğu bırakmasaydım. Bunlar çatlamak üzere. Yan yatmışlar.